Dindeki güç ve kuvvetleri ile beraber ayaklarını sağlam basmakla beraber ancak talebel mağfirete, bunlar mağfireti istiyorlardı. Minallahi, Allah'tan af olunmayı istiyorlardı. Ve israfena fi emrina ey ve tefritana ve taksirana, eksiklerimizi, kusurlarımızı fi vacibi taatike ve ibadetike, sana kullukta, ibadet etmekte, taat etmekteki görevlerimizdeki eksiklik, kusurlarımızı affeyle. Ve sebbit akdamena, bizim ayaklarımızı sabit kıl. Ey ve sebbitna fi mevatinil harbi, savaş meydanlarında bizim ayaklarımızı sabit kıl, bizi geriye kaçırma. Ve unsurna, bize yardım et, alel kavmil kafirin, kafir kavim üzerine. Ey unsurna, bize yardım et, alel küffari, kafirler üzerine. Yani bizim lehimize, kafirlerin aleyhine bize yardım et Allah'ım diye söylüyorlardı. Onların sözleri böyleydi. Fe atahumullah, fe onlar böyle deyince atahum, verdi Allahu Allah onlara sevabet dünya, dünyanın sevabını ve husne sevabil ahire, ahiretin de güzel sevabını verdi.